Şu an kırmızı ışıkta durmuştum. Yeşil ışık yandı. Şurada bir abimiz var. Birazdan onu çekeceğim. Böyle geçen herkese el sallıyor böyle. Birazdan fotoğrafını çekip yanına gideceğim.
Ha.
Serkan abi nasılsın, iyi misin?
Nasıl?
Arabadan geçerken bana el salladın.
El sallıyorum abi.
El mi sallıyorsun?
El sallıyorum abi.
Her geçene sallıyor mu böyle?
Sallıyorum abi. Kendini sevdiriyorum.
<laughs> Maşallah sana. Benim ismim Burak.
Bırak mı? Tanışma memnun oldum. Bırak abi.
Ben de çok memnun oldum. Senin fotoğrafını çektim, göstereyim mi?
Yani göster bakalım abi.
Bakalım mı? Gel. Bak.
Oo güzel abi.
Bir tane daha çekeyim mi?
Çek çek.
Bir tane daha çekeyim mi? Dur bekle.
Çek abi. Oo güzel olmuş. Tam şahane.
Wow. Çok yakışıklı olmuşsun ya.
Yakışıyor oldum abi.
Aleykümselam amca. Çok yakışıklı oldun ya.
Oldum abi.
Bu fotoğrafını ben sana getirip hediye edeceğim, tamam mı?
Tamam abi.
Benden hatıra olarak saklarsın.
Saklarım abi.
Nasılsın, iyi misin?
Nasıl olayım abi? Şuraya bir şey koymuyorlar ki abi. Kafalar bir şey istiyorum da. Yani çok istiyorum.
Soğuk oldu, üşüyorsun burada. Kapalı olmadığı için burası.
Evet, doğru abi.
Doğru mu?
Doğru abi.
Yaşın kaç Serkan abi?
75'liyim ya hesapla.
75'li. 50 diyelim.
50 diyelim abi.
49.
49.
Maşallah genç duruyorsun ya.
<laughs> Geçiriyorum abi. Abi.
Bak şimdi sana soru. Bunu mu çıkartayım? Buradakini mi çıkartayım? Yoksa şu habersiz çektiğimi mi? Hangisi, bu mu? Bu mu? Bu mu?
Daha iyi olur.
Bu daha mı iyi olmuş? O zaman ben ne yapayım biliyor musun?
Abi.
Hepsini çıkartayım.
Hepsi içeride abi.
<laughs> Hepsini çıkartayım, sana hediye edeyim.
<laughs> Vallahi olur abi.
Olur mu? Tamam. Anlaştık mı? Getir elini öpeyim.
Anlaştık abi. Yok abi.
Gülmek sana çok yakışıyor. Gel seni bir de gülerken şurada fotoğrafını çekeyim.
Çalışıyor abi. Bir çekin yani.
Gel gel. Gel bak, yeşilliklerin içinde çekeyim seni, gel.
Yok abi.
Gül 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 gül. Bak sana gülmek çok yakışıyor, gördün mü?
Vallahi yakışıyor abi ya.
Ya gülünce gözlerin de kısılmış.
Böyle kısılıyor.
<laughs> Şu çok güzel olmuş. Şu çok tatlı olmuş.
He abi ya.
<laughs> Sen Aksaray'da böyle herkese selam veriyorsun.
Ne yiyorum abi?
Aleykümselam abi.
Aleykümselam abi.
Bak herkes seni tanıyor.
Tanıyor.
Sen ünlü müsün burada?
Ünlüyüm abi.
Sen ünlüsün ya maşallah.
<laughs> Benim abi bir numara.
Aksaray'ın en ünlü adamı sensin. Kaçta geliyorsun buraya?
Ne?
Buraya kaçta geliyorsun?
Bazen 10.30'da geliyorum. Bazen işte belli olmuyor yani.
Akşam kaçta gidiyorsun?
6'da giderim. Bazen 9'da giderim.
Bazen 6'da gidersin, bazen 9'da gidersin.
<laughs> Evet.
9'a kadar duruyor mu?
Duruyorum abi.
E soğuk akşamlar nasıl yapıyorsun? Üşümüyor musun?
Çadır var da çadırdan artık idare ediyorum.
Çadır mı açıyorsun akşam? Yani ne kadar açsan da hava soğuk. Nasıl ısınıyorsun burada?
Şey var, tüp var.
Küçük tüp var.
Tüpten ondan açıyor, tüpünü
Çadırı açıyorsun. Tüpü yakıyorsun. Onunla ısınmaya çalışıyorsun.
yakıyor musun?
Hangi işleri yaptın?
İş yeri. Mangol'da çalıştım. Ondan sonra Saracoğlu'nda çalıştım. Kapı şeyde sazda işte onda çalıştım. Ondan sonra Sustas'ta çalıştım. Ondan sonra Bazı Şeyh'de çalıştım. Ondan sonra şeyde Perdeci'de çalıştım. Her yerde çalıştım abi.
Boyacılığı kaç yıldır yapıyorsun?
O sene oldu.
Ha, 10 senedir. 10 senedir buraya mı geliyorsun?
Buraya geliyorum abi.
Başka bir yere gitmen mi?
Başka bir yere gitmem.
Sadece bura.
Buraya.
İnsanlar seni o yüzden tanıyorlar.
Ondan tanıyor abi, seviyor.
Ben de seni birkaç defa gördüm de.
Gördüm ya.
Yani sürekli burada olduğunu bilmiyordum senin. Ama birkaç defa gördüm seni.
Bilmiyorum abi. İyi abi.
En sonunda Mustafa kardeşimizin sayfasında videonu görünce makinamı aldım geldim.
Sayfamda görünce makine aldın geldin, iyi oldu abi işte. Sağ ol.
Bak tanışmış olduk seninle.
Tanışım olduk abi.
Serkan abi evli misin?
Ya bekarım abi.
Bekar mısın? Hiç evlenmedin mi?
Üç tane olmaz.
Anne baba sağ mı?
Babam öldü abi. 4 sene olacak.
Allah rahmet etsin.
Ya.
Mekanı cennet olsun.
Amin abi.
Annem mi var bir tek?
Annem var.
O beraber mi yaşıyorsunuz?
Beraber he, kal yok.
Başka kimse var mı evde? Yoksa ikiniz mi yaşıyorsunuz?
Kim yaşıyor?
Sen geçen Mustafa'yla tanışmışsın.
Tanıştım abi.
Ben seni orada gördüm. Onun sayfasında gördüm biliyor musun?
Biliyorum abi, gördüm.
O zaman şu telefon senin videonu çekiyor. Mustafa bir selam söyle.
Sonra abi, görüşürüz. Çok çok öperim. Çok çok. Selamlar ederim.
Senin hayırlı işlerin olsun.
Amin abi.
Allah sana hayırlı müşteriler göndersin.
Göndersin abi.
Tanıştığıma çok memnun oldum.
Ben de tanışımın memnun oldum abi.
Sen de memnun oldun.
Evet abi.
<laughs> Allah razı olsun. Ben senin yanına yine uğrayacağım, tamam mı?
Uğur abi gel.
Var mı bir isteğin?
Yok abi.
Yok mu? Tamam. İnşallah bir daha yanına uğrayacağım, tamam mı?
Yani gel abi.
Tamam. Hadi kendine iyi bak.
Sen de abi.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Sağ ol.